Programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Selçuk Aydın. Selçuk Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Elhamdülillah. Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Hocam programımıza bir oyuna başlayacağız. Sizler için hazırladığımız sorularımız var. Bu soruların cevapları alfabetik sıralamaya göre ilerliyor. Örneğin birinci sorunun cevabı A harfi ile, ikinci sorunun cevabı B harfi ile başlıyor. Bir dakika süreniz olacak. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlayalım.
Toprağın derine kök salan, gövdesi odun olarak kullanılan dallı, uzun ömürlü bitki çeşidi.
Ağaç,
Genellikle uzun sürecek yolculukta giysilerin içine konulduğu kumaş, deri ve benzeri materyalden yapılmış olan büyük çanta.
bavul,
Korkusuz ve gözü pek kimse, kararlılık, ataklık gösteren kimse.
cesur,
Bir engeli aşmak, bir sonuca ulaşmak için tutulması gereken yol, çözüm yolu. Bir şeyin hani bir derdin bir şey değil.
deva,
Ç harfindeyiz.
ha, özür dilerim, çözüm,
Değil.
çare,
Evet. Babanın ya da annenin babası, büyük baba.
dede,
Arap alfabesinin ilk harfi.
Elif,
Ordu ve Trabzon'da yaygın olarak tarımı yapılan kabuklu bir kuru yemiş çeşidi.
fındık,
Kıyafetlerin konulduğu ve saklandığı giysi dolabı.
gardırop,
Yazı yazmak için kullanılan sembol, alfabeyi oluşturan parçalar.
harf,
Katlanılmayacak büyük acı, dert, tasa.
ızdırap,
Akademik yazımda hırsızlık yapma işlemi.
intihal.
Tamamdır. Doldu süremiz. Teşekkür ederiz hocam. Hocam oyun nedir diye başlamak istiyorum.
Oyun aslında hem literatürden bildiğimiz hem de böyle kendime göre bir cevap vermeye çalışayım. Bizi hayata hazırlayan bütün çaba, uğraş ve zaman geçirmelerin tümü diyebilirim.
Tarihteki en eski oyunlar nelerdir?
Tarihteki eski oyunlar insanın yaşam mücadelesinin başından beri taş en önemli hem savunma hem ihtiyaçlarını giderme malzemelerinden birisi olmuş. Onunla evlerini yapmış, silahını yapmış, yemek kaplarını yapmış. Dolayısıyla oyunlarını da taşla üretmiş. Dolayısıyla taşla oynanan oyunlar, işte hayvan kemikleriyle oynanan oyunları ilk oyunlara örnek gösterebiliriz. Burada aşık oyunu ve beştaş oyunu gibi kültürden kültüre de devam eden, yani sadece bir kültüre mahsus olmayan oyunları sayabiliriz.
Mezopotamya'da ya da Mısır'da oyunlar nasıl oynanıyordu? Buna dair bir bilgi var mı elimizde peki?
Genelde aynı süreçler olmakla beraber mesela Mısır'da şöyle bir ilginçlikten bahsedebiliriz. Açılan mezarlarda tahta bebekler var. Eklemleri olan, yani oynak, işte mesela kollar ayakların oynadığı, hani tek heykelcik gibi düşünebiliriz ama bu mekanikliği düşünmüşler. Böyle bebekler var. Bu Antik Yunan'da da var örneklerde. Ama mesela Mısır'da bana ilginç gelen timsah, tahtadan timsah oyuncakların bulunması. Yani çünkü ne? Yine geliyoruz işte Orta Asya'da biz işte Türk toplumları atla çok Bu hemhal oldukları için oyunlarında genelde işte at ve onunla ilgili şeyler çok ön planda. İşte Mısır'da o coğrafyanın, yani timsah o coğrafyanın hayvanı, Nil mesela. Mesela yine senet oyunundan bahsedebiliriz. Böyle biraz damaya benziyor, biraz böyle kızma birader mi diyeyim, masa başı oyunu gibi. Mesela burada da yanlış hatırlamıyorsam bölümlerinden bir tanesi, odalarından bir tanesi gittikleri Nil Nehri var mesela. İşte siz belli bir sayıya geliyorsunuz, altında kutunun çekmece var, taşınız oraya düşüyor. En çok taşı kurtaran ya da işte en çok taşını kutuya atan işte oyunu kazanıyor. Yani böyle bir şey var. Yani o coğrafyanız, kültürünüz bazen sizi farklılaştırılabiliyor. Ama mesela bunun değişik bir oyun tarzı mangala olarak bizim Türk kültüründe rastladığımız bir oyun. İşte farklı coğrafyalarda dediğim gibi yine çok az benzerlikle oyunlar farklılık gösteriyor. Yine satrança benzer ya da işte damaya benzer masa başı oyunlar var. Bunları soylular veya işte onların aileleri oynuyor. Bu arada oyunlar, biz çocuk oyun deyince çocuk aklımıza geliyor ve çocuk oyunları çok ön planda ama bazı oyunlarda çocuklara yetişkinler eşlik ediyorlar. Yani o zaman şöyle diyemiyoruz zaten. Yani bu çocuk oyunudur ve bunu büyükler oynayamaz ya da bu büyüklerin bir oyunu çocuklar oynayamaz. Bu zamanla aslında kendi mecrasını bulan bir iş. Günümüzde de hani böyle bir tarihsel sıralamayı biraz atlıyormuş gibi oldum ama günümüzde de mesela aslında eskiye benzemeye başladık. Ne oldu? Yani büyüklerin sevdiği oyunları küçükler de seviyor ya da küçüklerin oynayacağı oyunları büyükler de böyle işten yorgun argın geldiğinde 2-3 arkadaş birleştiğinde, ki özellikle dijital ve ekran karşısındaki oyunlardan bahsediyorum. Büyükler de oynuyorlar. Yani şimdi yine o geriye dönük benzeşme başladı. Yani aynı kıyafetleri giyiyorlar büyükler, çocuklar aynı oyunları oynuyorlar. Dolayısıyla böyle bir şey kültür sıkışması yaşıyoruz.
Tarihi bir yolculuk yapsaydınız hangi dönemde hangi oyunu oynamak isterdiniz?
Az önce bahsettim herhalde, ben de atı seven birisi olarak atla ilgili oyunları, işte Gökbörü var, isimler değiştiriyor, değişerek geliyor ama mesela Gökbörü oyununu oynamak isterdim ve Çövgeni de oynamak isterdim at üzerinde ve cirit oyunu. Bu arada az önce Cirit'ten de Selçuklular ve işte Türk kültüründen bahsederken Cirit'te çok fazla kızlar ve erkekler arasında oynanan. Çünkü aslında dedim ya, hep oyunlar hayata hazırlayan bir şey. İşte savaş ya da işte savaşa hazır olma durumlarını besleyen bir durum. Dolayısıyla bu toplum tarafından destekleniyor. Yani oyun olmanın da ötesinde kabul ediliyor. Ama oyun tarihinin içerisinde de bunlar işte kişide zekayı, atikliği, sorumluluk almayı, hayata hazırlanmayı, bedenini sağlıklı ve dinç tutmayı sağlayan oyunlar. Dolayısıyla bunları da bu oyun tarihi içerisinde kabul ediyoruz.
En sevdiğiniz oyun nedir?
Atlı oyunları oynamak isterdim dedim ama en sevdiğim oyun galiba Dokuz Taş. Çocukluğumdan beri.
Çünkü o oyunda şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani sadece oyun oynamak değil, stres altında bir şeyi yönetmeyi de başarıyorsunuz gibi geliyor. Çünkü karşı tarafta sizi sobelemeyi ya da ebelemeyi düşünen bir şey var. Evet, yakalanınca bitiyor gibi oluyor ama bir taraftan da bir üretim yapmak zorundasınız taşları dizerek ve onlar düşmeden hem ona dikkat ediyorsunuz hem rakibin topundan, sayısından kaçmaya çalışıyorsunuz. Hem başka arkadaşınız da sizden sonra gelecek yandığınızda ya da vurulduğunuzda o arkadaşın o işi tamamlamasını bekliyorsunuz. Yani birkaç strateji bir arada düşünüyorsunuz. Bu oyunu çok severdim. <laughs> Sonra hayatta lazım olacağını hiç düşünmemiştim. Bu arada çok gerekliliğini görüyorum.
Teşekkür ederiz. Hocam şimdi size bir ürün vereceğiz ve bir dakika süreniz olacak. Bu süre içerisinde sizden bize bir oyun tasarlamanızı isteyeceğiz.
İnşallah başarabilirim.
Bir dakika sürenizi başlatıyorum.
Ben bu malzemeyle açık alan oyunu düşündüm. Açık alanda oynayan oyunlar. Bu arada oyunlar kendi içinde de birkaç böyle sınıflaması var. Açık alan oyunları, kapalı alan oyunları, strateji oyunları, zeka oyunları, taş oyunları, top oyunları gibi. Biraz bahsetmiştim ama şimdi yeri gelince bunu söyleyeyim. Bu açık alan oyunu takımlı bir oyun olarak kurgulamak isterim. Burada iki takım da olabilir. Çoklu takımlar da olabilir. Aynı anda 4 ya da 5 takım yarışabilir. Takımların bir başlama noktası var. Yine üçlü, dörtlü gruplardan oluşabilir takımlar. İçindeki malzemelerimizi başlangıç noktasında koyup bu aracı en hızlı bir şekilde iki kişi işte iterek ve çekerek belirlenmiş olan bir noktaya götürebilir. Orada belirlenen bir hazneye koyar ve tekrar yerine gelir. En kısa zamanda bunları kendi cephesindeki varış noktasında toplayan takım oyunu kazanabilir diye düşünüyorum. Bu oyun hız, dikkat, birlikte çalışma, koordinasyon ve ekip ruhunu yaşatma anlamında da faydalı olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Bana kolay bir malzeme verdiniz diye düşünüyorum. Ben teşekkür ederim.
Bugün konuğumuz Selçuk Aydın'dı. Kendisiyle oyunun tarihsel gelişimi üzerine konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere.